Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bazen bir mecliste otururuz. Meclisin bir hoca efendisi var. Bir soru sorarlar. Langırt oradan birisi atlar. Onun cevabı şöyle. Sana mı sordular? Ya da biz hocaya hocalık mı öğreteceğiz? Zaman zaman bu Face'te de bir şeyler yazdı, yazarken biz Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nimete ve amma bi nimeti rabbike fehaddis ayeti kerimene binaen tahdisi nimet için söylüyoruz bunu. Kur'an'dan, sünnetten, İslam hukukundan, fıkıhtan bir şey söylüyoruz. Öyle değil şöyle olacak diye bizi tenkit ediyorlar. Canımın içi, bir hocayı tenkit etmeden önce iki kere düşün. Bu hocadır. Bir bildiği vardır, böyle söylemiştir. Ama bence bu yanlışsa önce bir Kur'an'dan, sünnetten, kitaplardan bir araştırayım. Bu da insan, bu da yanılır. Bu konuda da yanılmış olabilir. Ama ben kesin bir bilgi sahibi olayım. Yanlışını bulursam onu da edeple. Hocam kusura bakmayın ama ben falan kitapta şöyle bir bilgi okudum. Sizin bu dediğiniz de biraz çelişiyor. Acaba hangisi doğrudur diye nazik bir şeyle üslupla sor yani. Yok. Hatta işte neyse bu kadarcık yeter. Önüne geçmek. La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasul. Huzurunda tartışılmaz Peygamberimiz. Ona dese olur. Beni Temim kabilesi gelmişti. Bu e, ayet-i kerimenin sebebi nüzul olarak şöyle bir olay anlatılır tefsir kitaplarımızda. Beni Temim'den bir heyet gelmişti. Tabi bu heyet Müslüman olarak gelmiş. Bunların başına bir idareci tayin edilecek. E, o idareci Peygamberimizi temsilen gittiği yerde İslam'ın orada yaşanmasını sağlayacak, mahkemeyi idare edecek, vergileri toplayacak, ihtiyacı kadarını alacak, diğerlerini devlet hazinesine gönderecek vesaire vesaire vesaire. Şimdi bunların başına kim reis seçilecek? Ebu Bekir Efendimiz orada tanıdığı ve güvendiği, itimat ettiği birisi için söyledi. Şunu seç. Hazreti Ömer dedi, yok ya Resulallah, onu değil de şunu seç dedi. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz çok dikkatli insandı ama nasılsa o gün e, bana muhalefet etmek için mi söylüyorsun dedi Ömer Efendimiz. O da yok, sana niye muhalefet etmek için? Bu da benim görüşüm dedi. İşte şöyleydi böyleydi derken Peygamberimizin huzurunda tartıştılar. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil.
Bu ayeti kerimeleri. Allah ve Resulünün önüne geçmeyin. Bırakın kimi reis tayin edilecekse size sorarsa sorar. Fikrinizi söylersiniz. Sormazsa bildiği gibi yapar. Gerçi istişare eder adam ama diyelim ki birisini tercih etti. Siz kabul edersiniz yani. Şu olsun ya Resulallah, bu olsun ya Resulallah. Tartışmayın. Peygamberimizin huzurunda tartışılmaz. Ya eyyühellezine amenu. İkinci ayeti kerime Hucurat Suresi. Ey iman edenler. La tarfa'u rıf'at. Yükseltmeyiniz. Asvatekum. Seslerinizi fevka savtin nebiyyi. O malum nebinin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Resulullah'ın savtının yani sesinin fevkinde, üstünde sesinizi yükseltmeyiniz. Sesinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyiniz. وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ. Onu birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayın. Birbirimizi lakabıyla, ismiyle çağırabiliriz, samimi çağırabiliriz. Ama değerli kardeşlerim, İslam edep dinidir. Benim canım ciğerim bir arkadaşım var. Diyelim ki adı Ahmet. Ahmet diyemem. Dememem lazım. Efendim beynel ahbab taskutul adab demiş eskiler. Ahbap arasında edep düşer. Düşürmeyelim. Mümkün mertebe düşürmeyelim. Hep edepli olalım. Ahmet Bey diyelim. Ahmet kardeşim diyelim. Bir yerde mübarek bir zat gelmiş dediler. Biz de o mübarek zatı ziyarete gittik. Bir dükkanda oturuyorlar. Baktım tertemiz, simalı, güzel bir insan. Bizim tanıdığımız bir iş yerindeydiler. Biz de işte oturduk oraya. Bu esnada iş sahibi ortağına e, ismiyle hitap etti. Diyelim ki Ahmet dedik ya mesela. Ahmet dedi, yani çay mı getir kahve mi söyle ne diyecekse. O dedi ki misafir, benim dedi bir mürşidi kamilim vardı. Huzurunda edep ve terbiye görmeye çalışırdık. Hocamızın yanında ben bir gün ortağıma adıyla hitap ettim aynen böyle. Bana dedi ki Ahmet Bey kardeşim diyelim. Ahmet Bey diyelim. Ahmet Efendi diyelim dedi dedi. Tabii bizim iş yeri sahibi de dersini aldı. Biz de dersimizi aldık. Şimdi ben kırk yıllık arkadaşıma mesela bu sefer adını değiştiririm. Mehmet. Mehmet demem. Mehmet nasılsın demem. Mehmet Bey, Mehmet kardeşim, Mehmet hocam, Mehmet Hoca Efendi ya da hiç Mehmet demeden Hoca Efendi nasılsınız?
Hatta hoca da denmez. Yanımızda şehrin maruf bir hoca efendisine arkadaş hürmet ediyor. Nasılsın hoca? Hocam diyeceksin kardeşim. Nasılsın hocam diyeceksin. Bak ne kadar fark var. Nasılsın hoca ile nasılsın hocam arasında ne kadar fark. Sen benim hocamsın, canımsın, ciğerimsin, bendensin, seni severim, sen de beni seversin. Bağ kur ya, birleştir ya, güzelleştir ya. Mübarek hocam. Yedi kat yabancı gibi. Bunlara çok dikkat edelim. Ashab-ı kiramın sesi peygamberimizin sesinden daha fazla çıkmayacak ve onu çağırdıkları zaman birbirlerini çağırır gibi, birbirlerine dosttur, samimi insanlar çağırır, öyle çağırmayacak. Saygı, sevgi, edep, hürmet, tazim ifade eden güzel kelimelerle çağıracaklar.